Aa, efendim görüyor musunuz? Yani karpuz, refleks, mama, şeftali, nektari, tüysüz, tüylü. Hangisini? Aa, getir götürden. Getir götür nerede? Aa, inanmıyorum. Gerçekten.
Ya böyle öpüşecek biraz da öyle aç. Öpüşecek.
Ama ses şu an açık.
He?
Ses açık diyorum şu anda. Ses açık.
Gel öpüşelim. He?
Ses açık. Sen kolanı iç. Yavaş iç kolanı. Hah, biraz konuşayım şöyle burada. Aa, aa hoş geldin Tülay abla. Nasıl olsun?
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum.
Yanlışlıkla benim bluzumu giyme.
Ben gidiyorum o zaman. Hadi iyi akşamlar.
Tamam. Kapıyı çek. Buraya değil. Dış kapıyı. Buradan görüyorum. Hüzünlü. Aa, kimler gelmiş ayol buraya? Kimler geldi? Değil. E bakınız efendim. Yani kalkıyorsun. Burada beni izliyorsun. Ondan sonra da CC göndermiyorsun. Öyle şey mi olur?
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldı? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür, ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım roy. Yakma çırağımı, ya beni de götür, ya sen de gitme. Yar bağrıma vurdun kızgın dağları, Viran oldu mor sümbülü bağları. Sevdiğim geçiyor aman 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 aman. Gençlik çağlarım. Ya beni de götür ya sen de gitme. Efendim merhabalar, merhabalar. Uğur Soy'dan solistim gelmiş efendim. Köyüne kraliçem gelmiş. Tülay abla gelmiş. Sen nasıl feleksin? Ben nasıl insan? Bir sana bak felek, bir de bana bak. Bir sana bak felek, bir de bana bak. Ben de bir insanım, aman aman aman, her insan gibi. Bir sabah felek, bir de sana bak. Zehir ettin bana, aman aman aman. Aşkı sev dayı, bir sana bak felek, bir de bana bak. Ben de bir insanım, aman aman aman. Her insan gibi. Bir sana bak felek, bir de bana bak.
Tak ettin canıma, aman aman aman. Bu sevdayı gelemem sana ben. Bir de bana bak, bir de bana bak. Ben de bir insanım, aman aman aman, her insan gibi. Bir sana bak felek, bir de bana bak. Zehir ettin bana, aman aman aman, şu yari. Bir sana bak felek, bir de bana bak. Biraz dedim sizle birlikte olayım burada. Ondan sonra efendim ben buradan para kazanmıyorum biliyorsunuz. Hediyeler atılmıyor. Ondan dolayı biraz sizinle burada şöyle bir muhabbet edeyim dedim. Ondan sonra da farklı yere gideceğim efendim. Orada da hediye atan olursa olur, olmazsa ne yapayım. TikTok'tan bahsediyorum, evet. Yok hayatım, tavuk mavuk yok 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 yok. Aa, getir götür getir getir. Nakka nakka nakinta nakule. Diyorlar ki ne? Kredi kartı. Kredi kartı zaten götüme girmiş. Kırmızı damga yemişim. Vay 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 vay.
Kızılırmak, yeşilırmak, sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak, sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak, sen neredesin, ben neredeyim? Yedi zırmağın Sakarya, yedi zırmağın Sakarya, sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak, sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak, sen neredesin, ben neredeyim? Valla köyüne Hülya öyle diyorsunuz da şimdi oraya gittiğim zaman da sabote ediyorlar beni. Yani başkaları geliyor. Özellikle o Melisa baş yönlendirme. Katar katar olmuş gelen turnalar, şu halime, şu gönlüme bak benim. Şahin pençe vurdu dün attı, kanadıma bir ok vurdu. Sert beni, sert beni.
Sert beni, sert beni. Kanadıma bir ok vurdu, sert beni, sert beni, sert beni, sert beni. Durnam gökyüzünde bölüktür bölük, ayrılık halinden ciğerim delik. Önü muhabbetse sonu ayrılık, depreştirme eski yaram çok derin, çok derin, çok derin, çok derin. Depreştirme eski yaram çok derin, çok derin, çok derin, çok derin. Yok, Emir olsa onu engeller. Gerçi ben de görsem engelleyeceğim. Ne geliyorsa başıma o Melisa'nın bir de Eki abinin de geliyor.